Ay, unutmuşuz çocukları. Çocuklar, hadi uyanın. Oo, olamaz. Hiç uyanasım yok. Aa, benim de yok zaten. Ih. Ah. Hadi onları uyandıralım. Tamam. Lady. Marshmallow. Günaydın. Ben geldim. Günaydın yani. Gün aslında aymadım. Hadi gelin. Tamam, kahvaltıya oturalım. Ay. Biz kahvaltıya oturuyoruz anne. Tamam tatlım. O şey, çok sıkışıyoruz. Bu sandalyeyi en iyisi başka bir yere koyalım. Ya da ben hiç yemeyebilirim. Burada yiyeyim bari. Hoppa. Ben bakarım. Aa, merhabalar. Merhabalar. Jessica LPS'yi tanıyan var mı? Elmas. Bir dakikalar. Elmas. Geldim. Senin hakkında bir soru. Merhabalar, ben Elmas. Aa, Elmas LPS. <laughs> Biraz utandım gerçi. Neyse, karşımda bir ünlü. <laughs> Her neyse şimdi. Jessica LPS'yi tanıyor musunuz? Hangi Jessica'yı diyorlar? Ah, bir tane baloda gösterisi var. Anladım. Bana geçen söylemişti. Evet, tanıyoruz. Sizi de davet ediyorlar. Tamam, ne zaman? Bu akşam. Pekala, çok teşekkürler. Bir şeyler değil. Çıkarken kapıyı kapatırsan sevinirim. Pekala.
Katılacak mısın? Tabii ki bu fırsat kaçmaz. Kızlar, bir gelir misiniz? Ya da hepinize ben böyle söyleyeyim. Bu akşam bir balo var ve çocuk alıyorlar. O yüzden siz de geleceksiniz. Oh. Okey, balo, yeah, balo. Ama tek çocuk siz olabilirsiniz. Buna şey yapmayın. Siz kendi aranızda takılın. Yaşasın. Balo var. Ay, Lady iyi misin? Bazen düşebiliyorum. İyiyim. <laughs> Bence çok iyi. Çok iyi yapmışsınız. Ama ilk başta yıkanmaları lazım. Tabii ki yıkanacaklar. Baloya güzel gitsinler zaten. Hadi artık yıkansınlar. Ben sizi yıkayayım. İkişerli ikişerli. Marshmallow'la Berry gelsin. Berry gel hadi. Geldim. Sizleri yıkayayım ilk önce. Bubble ve Lady siz de sonra yıkayacağım. Peki bana uyar. Hadi gelin bakalım. Balodayken. Gelin. Geldim. Çocuklar niye gelmedi? Son anda mesaj attılar. Çocukları almayın. Burada farklı şeyler olabilir dediler. Ha, anladım. O yüzden. <laughs> Bugün yılbaşına özelmiş baksana. Her şeyi yapmışlar. Gerçekten. Hadi gel şuradan bir içecek alalım. Kız dur, onlar içecek değil. Ay. Ne peki? Anladın sen. Boş ver, alalım bir tane. Hayır, ben olmaz. Çocuk bakıyorum. İyi bir tamam. <laughs> Bak Jessica LPS dediği oradaki kız. Benim üniversite arkadaşım. <gasps> O çok ünlü biri. Evet.
Evet arkadaşlar, sessiz olun ve konserimiz, yılbaşı konserimiz Jessica LPS ile sunar.
Şarkı başlıyor. Şarkı, şarkı. Oh şarkı. Şarkı başlıyor. Şarkı başlıyor sanırım. Evet, bak izleyelim. Gel şuraya. Şarkı başlıyor.
Ay şarkı başlıyor. Woohoo! Çok güzel bir şarkı.
게임, 랜덤 게임,
İyi misiniz?
아파트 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 아파트
İyiyim. <laughs> Ay, ayakta duramıyorum biraz. Fazla eğlendim.
아파트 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 아파트
Anladım. Woohoo!
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real.
Nerede o kız? Senin saçını başını yoldum.
Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel.
Nerede? Ya affedersiniz. Raku nerede?
Don't you want me like I want you, baby?
Hemen şurada. Raku!
Don't you need me like I need you now?
Çabuk benimle gel.
See tomorrow, but tonight go crazy.
Ne oldu Raku? Ne oldu?
All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 아파트
Gel şuraya da anlatayım. Anlıyorum. Ya sen beni nasıl sahnede rezil edersin?
It's whatever, it's whatever you.
태양이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트.
Çok kötü birisin Raku. Seni elime alıp boğasım var.
아파트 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 아파트
Ne oluyor? Ne oluyor? İyi misin Raku?
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real.
Ne yaptınız?
Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah.
Raku, yardım edin, yardım edin.
Come give me something I can feel.
Ne oluyor?
Don't you want me like I want you, baby?
Yavaş. İyi misiniz?
Don't you need me like I need you now?
Elmas dur.
See tomorrow, but tonight go crazy.
Ne oluyor? İyi misiniz?
All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 아파트
İnanmıyorum.
It's whatever, it's whatever, it's whatever you.
Tamam. Ayıldım. Yanlışlıkla sanırım içinde bunun farklı bir şey vardı.
태양이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트.
Sanırım.
아파트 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 아파트
Gelin çabuk. Ne oluyor? Ben iyiyim, oraya gidelim.
아파트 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 아파트
Gösterim mahvoluyor. İyi misiniz?
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real.
Durun, şu bir bakmam lazım.
Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah.
Nefes almıyor maalesef.
Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby?
İnanılmaz derecede bir şey oldu.
Don't you need me like I need you now?
Evet.
See tomorrow, but tonight go crazy.
Hop hop hop, çekilin çekilin.
All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 아파트
Çekilin hadi, dağılın. Dağılın hadi dağılın.
It's whatever, it's whatever, it's whatever you.
채영이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트. 아파트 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 아파트
Yani
아파트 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 Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real.
sanırım Şimdi ise mutlu olup ikinci şarkımıza geçebiliriz.
Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah.
Aynı şarkı ama bu sefer mutluca kutlayabiliriz.
Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 아파트
It's whatever, it's whatever, it's whatever you.
Kayan Yıldız. Ayakta duramıyorum.
채영이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트.
Kayan Yıldız.
아파트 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 아파트
Buradayım Elmas. İyi misin?
아파트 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 아파트
Biraz denedim ama ayakta duramıyorum. Sanırım çok yorgun. İyi misin? Eve gitmemizi ister misin?
Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real.
Yok. Devam edelim eğlenmemize.
Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah.
Tamam.
Come give me something I can feel. Oh, oh, oh.
İçtiğim uyuşturucu koyacağım.
Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the 아파트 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 아파트
Ben daha içmeyeceğim. Tamam, ben de. Şimdi ise ziyafet partisi. Biz eğlencemize devam edelim.
아파트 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 아파트
Evet. Hadi şarkıda eğlen.
It's whatever, it's whatever, it's whatever you.
<laughs> Aptallar. Ben içmeyeceğim tabii.
채영이가 좋아하는 랜덤 게임, 랜덤 게임, 게임 스타트.
Hı.
아파트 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 아파트
Bir şey mi oldu?
아파트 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 Kissy face, kissy face, sent to your phone, but I'm trying to kiss your lips for real.
Aptallar. Aa.
Red hearts, red hearts, that's what I'm on, yeah.
Aa.
Come give me something I can feel. Oh, oh, oh. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now?
Ay ay ay, başım dönüyor.
Sleep tomorrow, but tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Patı patı a patı patı a patı patı ah aha aha a patı patı a patı patı a patı patı ah aha aha.
Dişim
It's whatever, it's whatever, it's whatever you
İmdat. Küçükler için uygun değildir.